Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese hayırlı işler. Audi A üç S tronic yedi, yani Volkswagen'ın D S G'si Q iki yüz kuru kavrama. Ee, şimdi bu araçta gitmiyor. Ee, yürütemiyorsun. İster ileri ister geri. Vitese geçiyor ama yürümüyor. Ee, cihazdan da P yüz seksen dokuz C ile P on yedi e, B F veriyor. Hidrolik pompa kendini korumaya alıyor. Niye kendini korumaya alıyor? Bunu siliyorsun. Arızasını, hidrolik pompa korumasını. Yürür gibi oluyor, yine yürümüyor. Çünkü basıncı tutturamıyor. Şurada basınç pompası var. Basınç tüpü var pardon. Bu orijinali. Bunun o-ringi gelmişti, gözüküyordu. Bu değişiyor. Güçlendirilmiş basınç tüpüyle. Şuraya ekstradan bir parça geliyor ömürlük olsun diye. Tekrardan basınç yapıp patlamasın diye. Çünkü şu şekilde karteri var. Bu karter buraya geldiğinde bu şekilde o tüp ekstra yükseklik veriyor ona. Yani bu buraya dayanıyor. Hareket edemiyor. Bu conta buradan hareket etme şansı olmuyor. Güçlendirilmiş pompa da zaten burun dişleri buraya kadar oluyor. Çünkü buraya ekstra bir parça geliyor. Conta buraya kadar geliyor. Bu patlasa bile, ileri doğru gelmeye çalışsa bile bu tarafta kalıyor. Yani buradan kaçırma şansı kalmıyor. Şimdi bu contasıyla beraber karteri de yine değişeceğiz. Çünkü aşırı yağ kaçırmış. Ee, burası bir litre mekatronik yeşil yağ alıyor. Çıkan yağ da yarım litreden az. E ben buraya bas spreyle falan temizledim. O da bir yüz mililitre falan ediyor. Yani bu yarım kilodan az yağ çıktı şu an. Üstünden zaten yağ kaçakları çok vardı. Şanzıman tarafında. Yani bunu işte plate'ini vesaire falan e, bu arızada değişmeye gerek yok. Ha, değişen versiyonları da oluyor. Komple mekatronik söküldü ama bunda yok. Tüp burada. Yeri. Bu tüp değişiyor. Bu araba basıncı veremiyor ya sürekli veriyor. İşte orada farklı bir şey algıladığı için burada şu hidrolik pompa kendini korumaya alıyor. Yani bu arıza kodu da D S G'lerde bu şekilde oluyor. E, şunu da söyleyeyim. E, bu karteri buradan alıp basınç tüpünü çıkartmak için aküyü, e, marş motorunu almanız gerekiyor. Hava filtresini, hava filtresinin kabinini. Çünkü sonrasında şanzıman yağı dolumu yapacaksınız. bir litre mekatronik yeşil yağ diye geçiyor. Ee, onun da civatası burada kalıyor çünkü. Buradan yağ dolumu yapılabiliyor. Bu şekilde. Yağını salıyorsunuz. Ee, karteri alıyorsunuz. Sonra basınç tüpünü söküyorsunuz. Bu şekilde oluyor.
Güçlendirilmiş basınç tüpünü şu an monte ettik. Şu şekilde Kitronik marka sipariş ettik. Ee, kartere ve contası da geldi. Şu conta şuralardan şunlar dışarı bakacak şekilde üstüne koyuluyor. Tüp yeni kafasıyla beraber önce kafası sonra tüp buraya monte ediliyor. Şimdi kapağını takacağız. Yağını koyup bir test edeceğiz. Arkadaşlar tüpü değiştik. Marş motoruna aküyü topladık. Şu an test sürüşündeyim. Hiç sıkıntı yok. on numara şekilde çalışıyor. Mekatronikten olmadığını ben şu bakımdan düşünmüştüm zaten. Sadece tüplü olduğunu. Arıza kodu bir sadece buna yöneltiyor. Bir de ben bu arabanın beyninden e, hidrolik pompanın korumasını silince bu araba tekrar yürümeye çalışıyordu. Basınç yetersizi aldıktan sonra tekrar aynı korumaya geçip araba yürümüyordu. Ne geri ne ileri. Ee, yani basınç yetersizliğinden oluyor basınç tüpündeki. Şu an araba fevkalade şekilde yürüyor. Ee, yağmurlu bir hava da var. Ya çok memnun oldum şahsen bu şekilde olmasına. Yani mekatroniğe falan gerek kalmadı. Herkese hayırlı günler arkadaşlar.